Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bir önceki videomda size motifleri göstermiştim. Şöyle hemen göstereyim. Şimdi de siyahla etrafını dönüp bakın hiç koparmadan birleştirmeyi göstereceğim. Siyah ipimi alıyorum. Biraz esnetiyorum arkadaşlar ipimi. Biraz ipim kalın. Hemen şöyle motifimi alıyorum. Hiç koparmadan birleştirmeyi gösteriyorum. 1, 2, 3. Hemen aynı bir önceki videomda yaptığım gibi 1, 2 trabzanlar yerleştiriyorum. 1, 2 ve 3. İpimi azıcık esnetelim. Aynı şekilde üçer trabzanlarla motifimi bu kenarında dolaşacağım arkadaşlar. Sonra diğer motifimle birleştirmeyi göstereceğim. 2, evet. Köşeye kadar geldim. Bir zincir çektim. Diğer motifimi alıyorum arkadaşlar. Farklı bir motifle birleştireceğim. Hemen ön tarafını, yani düz tarafını bana gelmek şartıyla tığımın üstüne tekrar ipi aldım. 3 trabzan yerleştiriyorum. Hemen köşesine 1, 2, bir zincir çektim. Motifimi şöyle düzeltiyorum. Bakın hemen motifler şöyle arka arkaya gelmek üzere şartıyla 1, tığımın üstüne ipi aldım. 1, 2, 3, bir zincir çektim.
Aynı şekilde 3 trabzan yerleştiriyorum. Evet, son tam köşesi burası. Ve koparmadan devam edebiliriz bu şekilde. Evet, hemen bakın. Hiç koparmadan devam ediyoruz. Şöyle göstereyim. Bir önce ördüğümü aynen bu şekilde bitirdim. Bakın 12 motif birleştirdim. Ve battaniyemi şöyle hemen battaniyemi alalım. Evet, her tarafı aynı. Şimdi battaniye birleştiriyorum. Hemen köşesine batıyorum, kilitliyorum ve zincirimi çektim. 1, 2 ve 3. Bir zincir çektim. Hemen karşısına. Evet, hemen bir zincir çekerek hemen şunun ortasına tığımı batırıyorum, çıkarıyorum ve kilitliyorum. Bakın. Ve motifimiz birleşti. Hemen diğer motife geçebiliriz. 1, 2 ve 3. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok basit. Evet, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.